Merhaba arkadaşlar, Arda ile Survivor'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, şimdi diyeceksiniz, bu benim ilk videom. Ee, daha önce YouTube'um vardı, o, o YouTube hesabımı sildim. Yenisini yapmaya çalışacağım. Bir video çekmiştim arkadaşlar. Ee, o, o, o videoda bu evi falan yapmıştık. O yüzden bu ilk videom değil. Yanımda da Baran var. Ee, Baran'ın sesi fazla gelmeyebilir arkadaşlar. Ben de fa- fazla nefes alıp fazla ses verebilirim. Onun için kusura bakmayın. Ama geçen videonun yüklenmemesi çok üzücü oldu ya. Bunu birinci video olarak görün.
Tavuğu vuramıyorum. Vuramıyor.
Vurursun. Biraz bug'lı bir map var arkadaşlar. Biraz değil, baya baya bug'lı aslında.
Öldüm. Bunda vurdum. iki metre uzaklıkta aldım.
Tamam tamam. Şimdi bir dakika, ben ne yapacağım? Ha, şunu. Şimdi bir dakika.
Bir tavuk daha vurdum.
Ben şu evin altında bir şey yapıyorum Baran.
Ya ne?
Ee, odunla kaplayacağım altını evin.
Tamam. Çok bakla bir yer. Doğru zaten. Öldü. Eşyalarım var.
Şöyle. İlk video biraz sıkıcı geçebilir arkadaşlar. Ama öbürkü videonun yüklenmemesi kötü oldu. Hem biraz uzun çekmişim arkadaşlar. Biliyorsunuz tabletlerde on beş dakikadan uzun çekerseniz e, yüklenmiyor, yüklemiyor, arıza veriyor. Bir şey yapıyor, yaptığını yapıyor işte.
Ama mantık buldum bir tane.
Bu yüzden e, hiç şey yapmayacağız.
Lan ne var?
Yani çok dikkat edeceğiz şu zaman köşedeki zaman süresine. Evet, küreğim tam yetti. Ya şunların hepsini kırdım. Şöyle eğilelim.
Öyle. Ben topladım ben. Ya aldım.
Ben öldüm.
Nasıl öldün? Şaka yapıyorsun.
Sürpriz. Ölmedim.
Al işte ya.
Ben odun topluyorum. Beyaz odun.
Evet arkadaşlar. Küçük bir şaka şey olduk. Kurban gittik. Ben de ciddi ciddi öldün sandım Baran ya.
Ha. Şaka yaptım.
Baran.
Ha.
Ağaç toplasana sen.
Dur, beyaz mı?
Aa. Her zamanki odundan.
Tamam. Çünkü ondan pek fazla yok da.
Baran. O zaman ben bir tane yatak yapayım.
Ya. Şimdi. Tamam, oluyor.
Sana iki tane daha gerekiyor.
Oluyor. Ama şurada bir yerden bulurum.
İki koyun bulalım biz. En iyisi.
Tamam, ben odun topluyorum şu an.
Ben de biraz taş toplayayım.
Şey on tane yeter mi?
Odun.
Aha.
Biraz azıcık daha. Bir iki ağaç daha topla yeter.
Evet, tamam. İki ay toplayayım, yirmi tane olsun.
Hı hı.
<laughs>
Çünkü yirmi tane olunca bayağı bir geliyor.
Senin orada taşlar kalmadı herhalde. Aa, bende iki tane var. İki tane dediğim iki, iki, iki. Şunları toplayayım ben.
yirmi altı tane yeter herhalde taş.
Yeter ya. İkimize taş eşya yapsana sen. Ben şimdi odun topluyorum.
Yok, onu daha sonra yaparız. Ben şu kırdığım torcu yerine bir koyayım.
Benim baltam ne çabuk gitti. on sekiz yetiyor mu?
O, ne?
on sekiz.
Ye- yeter.
Tamam, ben gelirim hemen.
Yani iki taneden de bir şey olmaz yani.
Ben şey buldum, parkur.
Nerede, neredesin sen?
Parkurun içindeyim.
Gelsene, ne yapıyorsun orada?
Parkur yapıyorum. Oo.
Al işte ya. Şimdi şunu kıracağım var ya.
Allah.
Gel. Evin içine bak.
Ne gidiyoruz?
Genelde. Ya vurma.
Pardon, gel.
Arda.
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet, başladık arkadaşlar. Ee, e, video dışında biz birkaç şey yaptık. Mesela video dışındayken
Attı beni.
e,
Gizli.
bara çıktı. Heh, yatak yaptık. Odun topla, odun topladık.
İnternete yaklaş.
Şöyle şöyle. Şunları da bir dönüştüreyim. Şöyle de
Ben koltuğa gideyim de. Böyle ben noktasına doğru geçeyim. Geldim.
şu tavuğu da öldüreyim. Sen orada oyna. Affedersiniz arkadaşlar, tabletlerden oynadığımız için şöyle Wi-Fi sorunu var. Hatta artık o kadar lag var ki. Aa, düzelmiş. Baran eğilerek kapıyı açmayı dene.
Açamıyorum.
Ah, Baran'ın Baran'ın bug'ı hala duruyor.
Ya oğlum ya ben kaldım işte. Dışarısı nasıl? Dışarısı da öyle. Ben bulamayacağım.
Allah'tan donmuyorsun şu an diyeceğim. Dondun. Ne yapıyorsun?
Burada işte kontrol ediyorum.
Bizde var ki tohum. <gasps> İnek.
Neredesin? Aslında biz şuraya şuraya bir şey yapabiliriz ya. Balık tutma yeri. Olta yaparsak.
Zaten yapacağız. Bu arada arkadaşlar ilk bölümde dediklerimi bu, bu bölümde de diyeceğim. Ee, bu ben, bu C D ben kopyaladım. Biraz fazla burun çekiyorum biliyorum, hastayım. Çok kötü sesler geliyor olabilir. O yüzden burun çekmemeye çalışacağım.
Bir, bir sürü beş tane tavuk eti var.
Şu an ışık enerji full açayım. Siz de görün diye madeni. Oha, iron.
Taş kazman var mı?
Yok. Yapmaya gidiyorum.
Taş kazma yapacağım. Arkadaşlar benim ses, sesim geliyorsa siz, siz bize söylersiniz. Yani ben ona göre konuşuyorum işte.
Evet arkadaşlar, yorumlara bu videoyu atabilirsem yorumlara yazın. Ee, Baran'ın sesi geliyor mu gelmiyor mu diye.
Tamam ben bir tane kendimize toplayalım sonra.
Of, bir tane de değil ya.
Abi ben de bakmaya bitirdim.
Dört tane buldum. Ya da beş tane. Sekiz tane bulmuşum.
Sekiz tane dört benim, dört senin. Tamam mı?
Üf, tamam tamam. Bak buradalar. Bekle.
Oo,
Bakıyorsun değil mi elime?
Ben diamond gibi gözüküyor. Diamond buldum, diamond.
<laughs>
O elinde. Nasıl kazdın?
Neye?
Demir elinde. Bas. Ben kendime taş kazma yaptım. Kazmıyor abi.
Al. Ben kendime yenisini yaparım.
Ben o demirleri toplayayım bak.
Daha demir var mı?
Ben de.
Hayır hayır, bu burada.
Galiba. Bir kazayım.
O demir değil. <laughs> Işık enerjini açmazsa böyle olur.
Değil. Full çıkış kenarcam.
Oha.
Full kapalı.
Affedersiniz, az önce çok fena çektim. Artık yaratıkları açıyorum.
Aç abi.
Açtım. Yemek sorunumuz da fazla kalmadı çünkü. Yatak sorunu da kalmadı. Gel.
Ben kayboldum bu arada.
Gece. Gel, gece olmuş.
Ben madende kayboldum abi.
Ya saçmalama ya.
Arkadaşlar korumuyorlar. Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor, ben ne yapayım?
İyi, biz buraları toşlandırırız.
Ben uyudum. Uyu.
Sen uyu.
This bed is too. Ona ben
Ya ben uyumadım. Bekle diyor. Ben emin değilim. Şimdi.
Ben kendime bir sürü taş yaptım.
Al işte, etleri de pişiremiyorum. Ben hiçbir şey pişiremiyorum ya.
Ben pişirebilirim.
Pişir.
Galiba.
Al şu tavuk etlerini de. Pişirmeyi dene.
Oha ya, pişiremiyorum.
İnek etini de.
Evet.
At bana.
Al.
En iyisi tarla yapmak vallahi, değil mi?
Bak bak bak.
Etleri fazla harcama. Chest'te bir tanesi neyse. Çiğ et yiyeceğiz.
Bak bak. Sende kaç tane şey vardı?
Domuz yine tavuk eti.
Tavuk eti. Üç tane vardı. Üçü de sende. Gel uyu.
Evet.
Ama önce bir dakika.
Uyudum.
Kaç kömürümüz var? Dört.
Kaç yemeğimiz var?
Al işte bir yerleri kırmaya yine başladım ben.
Uyuyalım. Sabah olmadı uyuyalım ya hadi.
Bekle. Şöyle.
Video ne kadar oldu video?
on üç dakika.
Biz burada videoyu sonlandıralım. Uyuyalım.
Aa.
Niye?
Daha iki dakika daha çekebilirim. Bir dakika. O zaman arkadaşlar uyuyup sabah olunca videoyu bitir bitirmek zorunda kalacağız. Hadi uyu.
Sabahlardaysak
Ya sen uyu. Ben uyudum. Sende bug var.
ben uyuyamıyorum.
Al işte sen havadasın.
Uyuyamıyorum kardeşim.
Sabah oldu mu?
Oha.
Oldu. Gel.
Yakıtı canarı. Ben uyumadan sabah oldu. Koşamıyorum. Yok.
Gel. Yanıma gel.
Geldim.
Gelsene.
Geldim.
Orada değilim ben. Evet arkadaşlar.
Hadi videoyu.
Bir videonun daha sonuna geldik. Yo, yo, e, yorumlarınızda belirtin. Baran'ın sesi geliyor mu diye yine söylüyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay.